Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda sizler için dokuzuncu sınıf sonbahar ödev föyümüzün kümeler kartezyen çarpım birinci testini çözeceğiz. on bir ve on üçüncü sayfalardayız. Birinci sorumuzda aşağıdaki ifadelerden hangisi bir küme belirtmez? Arkadaşlar küme elemanları net bir şekilde tanımlanmış olan nesneler topluluğuydu. Öyleyse iki basamaklı tek sayılar dediğimizde aklımıza on bir, on üç, on beş hatta eksili olanlar eksi on bir, eksi on üç ne geldiği bakın çok net belli. Dolayısıyla bu bir küme belirtir. B şıkkında yılın ayları diyor. Yılın on iki tane ayı var. Ocak, Şubat, Aralık'a kadar olanlar. Bunlar da net bir şekilde anlaşılıyor. C şıkkında bir ile beş arasındaki doğal sayılar. bir ile beş arasında iki, üç ve dört var. Bunlar da net bir şekilde anlaşılıyor bakın. D şıkkında haftanın bazı günleri. Bazı. Şimdi bazı deyince kimine göre pazartesi, salı anlaşılabilir. Kimine göre çarşamba, perşembe anlaşılabilir. Dolayısıyla bu bir küme belirtmez. Yine E şıkkında matematik kelimesindeki harfler, bu kelimede bakın hangi harfler olduğu net bir şekilde belli olduğu için bu da bir küme belirtir. Bu, bu yüzden cevabımız D şıkkı olacak. İkinci soruda verilen kümede aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu sorulmuş. Sıfır elemanıdır A. Arkadaşlar eleman sembolü kullanıldığında verilen şeyin aynısını yukarıda bulabilmeniz lazım. Sıfır bakın verilmiş. Yukarıda sıfırın aynısı var mı? Evet. Öyleyse bu doğru olacak. A şıkkı doğru. B şıkkı A kümesinin eleman sayısı beştir demiş. sıfır, bir, iki ve parantezli üç, dört. Bakın bu parantezli üç, dört sadece kendi başına bir eleman, parantezlerle çevrelenmiş. E, o zaman burada toplamda dört eleman var. beş eleman olması yanlış bir şey. Peki alt küme kavramından bahsedelim biraz da. E, bir, iki parantezli bir, iki alt kümedir A doğru mu? Arkadaşlar alt küme sembolü kullanıldığında şu parantezleri aradan kaldırın. Bakın bu bir ve ikinin aynısını yukarıdan bulabiliyorsanız bu doğrudur. Eleman dediğinde verilenin aynısını buradan bulacaksınız küme içinden. Alt küme dediğinde ise o parantezlerin içinde kalanları yukarıda bulabiliyor olmanız lazım. Burada bir ve iki olduğu için C şıkkı doğru. Eleman sembolü kullanılmış parantezli üç dört. Var mı parantezli üç dört? Evet aynısı var. O halde bu doğru. Alt küme sembolü kullanılmış, en dıştaki parantezi atıyorsunuz. Geriye kalanın aynısını yukarıda bulmaya çalışıyorsunuz. Evet var. O zaman bu da doğru. Cevap bu yüzden B şıkkı olacak. Üçüncü soruda A B C kümeleri için A kesişim C ve B kesişim C verilmiş. Bizden A bileşim B kesişim C kümesinin eleman sayısı istenmiş. Arkadaşlar burada bakın dağılma özelliklerini yapabileceğimizi biliyorduk kümelerde. O halde bu verilen işlemi A kesişim C bileşim B kesişim C biçiminde yazabiliriz. Şimdi dikkat ederseniz yukarıda zaten A kesişim C ile B kesişim C tanımlanmış. Bizden bunların bileşimini istemiş. Yani bu kümelerde yer alan tüm elemanları almamız istenmiş. Kimler var bakalım? sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş nolu elemanlar var. E bu kümenin eleman sayısı altı tane. Bizden de bu istenmiş.
Dördüncü soruda A ve B kümeleri verilmiş. S A kesişim B istenmiş. Arkadaşlar A ve B kesişiminin ortak elemanları. Bakın A kümesi x'lerden oluşacak ve bunlar öyle sayılar olacak ki bu x'ler yüzden küçük, ikinin katı olan pozitif tam sayılar. Diğer yandan B kümesi yine x'lerden oluşacak. Öyle sayılar olmalı ki bu sayılar doksandan küçük veya eşit, üçün katı olan pozitif tam sayılar. Şimdi biz ikisinin kesişimini bulmak istediğimize göre hem ikinin hem de üçün katı olan pozitif tam sayıları bulacağız ve aynı zamanda hem yüzden hem doksandan küçük eşit şeklinde olmalı. E, ikisinin ortak elemanları bakın nedir? E, A kümesinde yüzden küçük var ama B kümesinde doksandan küçük eşittir diyor. Örnek veriyorum, doksan altı diye bir eleman eğer A kümesini sağlıyorsa B kümesini sağlamadığı için zaten alamayacağız. O halde bir kesinlikle doksandan küçük ya da eşit olan hem ikinin hem de üçün katı olan, hem ikinin hem üçün katı olan sayılar altının katı sayılardır. Bu nedenle altının katı pozitif tam sayılar alacağız. doksandan küçük veya eşit. Bunlar arkadaşlar altı ilk sayımız, K yerine bir yazarsak altı sayısı sağlar. K'ya iki yazarsak on iki olabilir. üç için on sekiz olur. Nokta nokta nereye kadar devam edecek? E, K'nın yerine on beş yazarsam altı ile on beşin çarpımı doksan yapar. Ve doksan da tam alacağımız son sayı olacak. Şimdi buradaki sayı adedinin kaç tane olduğu sorulmuş. Arkadaşlar bu şekilde bakın terimlerin arasında ritmik bir artma varsa, terimler arasındaki artmalar hep aynıysa bu e, sayı adedini bulurken terim sayısı dediğimiz formülü kullanıyoruz. Terim sayısı şöyle hesaplanıyor. Verilen bu sayı grubu içerisindeki son sayıdan ilk sayıyı çıkarıyorsunuz. Bunu sayıların artış miktarına bölüp bir ekliyorsunuz. Bu işlemleri de yaparsanız cevap on beş çıkacak. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olmalı. Beşinci soruda bir kümenin eleman sayısı iki artırıldığında alt küme sayısı yirmi dört artmıştır. Kümenin eleman sayısı kaçtır? Arkadaşlar bu kümenin eleman sayısının n tane olduğunu kabul edelim. N tane olsun. O zaman kümenin eleman sayısını iki artırdığımızda oluşan kümeye B kümesi diyelim. B kümesinin eleman sayısı n artı iki olur. E, alt küme sayısını hesaplarken iki üzeri eleman sayısı şeklinde işlem yapıyorduk. Yeni kümemizin alt küme sayısı iki üssü n artı iki. İlk kümemizin alt küme sayısı iki üssü n ve yeni kümemizin alt küme sayısı eski kümemizin alt küme sayısından yirmi dört fazlaymış. iki üssü n artı ikiden iki üssü n'i çıkarırsak cevap yirmi dört kalmalıymış. E bunu şöyle ayırabilirim. iki üssü n artı ikiyi iki üssü n çarpı iki üssü iki biçiminde ayırabiliriz. Eksi iki üssü n eşittir yirmi dört. Bakın burada iki üssü n parantezine alırsam eğer E, ikinin karesi dört, eksi bir, üç yapar. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Şurası dört, dört tane iki üssü n'den bir tane iki üssü n çıkarsa üç tane iki üssü n kalır. Bu da yirmi dörde eşitse iki üssü n eşittir yirmi dört bölü üç eşittir sekiz. ikinin hangi kuvveti sekizdir? Üçüncü. O zaman n eşittir üç olmalı. Başlangıçtaki kümemizin eleman sayısını sorduğu için cevap A şıkkı olacak. Altıncı soruda A ile B aynı E evrensel kümesinin alt kümesidir. E, verilenlere göre S E kaçtır? Arkadaşlar bu tip sorularda yapacağınız şey çok basit aslında. Verilen iki denklemi taraf tarafa toplamak. Çünkü bu ikisini topladığınız zaman bakın S A artı S A üssü hemen yanında S B artı S B üssü, o da eşittir yirmi altı geliyor. Şimdi bir kümenin kendisiyle bunun tümleyeninin eleman sayısı o kümenin evrensel kümesinin eleman sayısını verecek. Şöyle düşünebilirsiniz. Bakın bu bir A kümesi ise şu da o A kümesinin evrensel kümesi olsun. O zaman A'nın içi, A'daki eleman sayısı bunlarsa A'nın tümleyenindeki eleman sayıları bunun dışında kalanlardır. İkisini topladığınızda evrensel kümeyi bulursunuz. Aynı mantıkla B kümesinin elemanlarının sayısıyla B'nin dışında kalanların eleman sayısının toplamı yine evrensel kümenin eleman sayısını verir. İkisinin toplamı yirmi altı ise iki tane evrensel yirmi altı olduğuna göre bir tane evrensel on üç elemanlı olmalı. Cevap bu yüzden B şıkkı olacak. Yedinci soruda futbol, voleybol ve basketbol oyunlarının oynandığı bir toplulukta basketbol oynayan herkes voleybol oynamakta fakat futbol oynamamaktadır. Arkadaşlar basketbol oynayan herkes voleybol oynamakta. Bu ne demek? Aslında basketbol kümesi voleybol kümesinin bir alt kümesi olmalı. Basketbol oynayanlar hiçbir şekilde futbol oynamadığına göre basketbolla futbolda kesişmeyecek demek. Ama tabii bu voleybolla futbolun kesişmeyeceği anlamına gelmez. Şimdi bunun nerede olduğuna bakalım. A şıkkında B kümesi V'nin alt kümesinde değil. Basketbol V'nin altında değil bakın. O yüzden A olamaz. B şıkkında e, basketbol yine voleybolun alt kümesi değil. Dolayısıyla bu da olamaz. C şıkkına gelip baktığımızda basketbol voleybolun alt kümesi. Aynı zamanda futbolla basketbolun kesişimi olmamalı ki burada futbolla basketbolun bakın kesişimi yok. Öyleyse aradığımız cevap C şıkkı olacak. Sekizinci soruda bir sınıftaki öğrencilerin yüzde kırkı fizik dersinde, yüzde sekseni kimya dersinde başarılıdır. Bu sınıfta iki dersten başarısız olan öğrenci yoktur. Arkadaşlar iki dersten başarısız öğrenci yoksa bakın fizikleri şöyle, kimyaları şöyle çizelim. Bunların evrensel kümesini çizmeyecekmişsiniz. Çünkü bunların dışında ikisinden de başarısız olan kimse yok. Bunlar başarılılar kümesi. F'nin içinde kalanlar fizikten başarılı olanlar, K'nin içinde kalanlar kimyadan başarılı olanlar.
E şimdi kümenin tamamı her zaman yüzde yüzdür. E o zaman fizikten başarılı olan yüzde kırk, kimyadan başarılı olan yüzde seksen. E bunları topladığımda yüzde yüz yirmi yapıyor. E kümenin tamamının yüzde yüz olması lazım. Öyleyse bu aradaki yüzde yirmilik fark sevgili arkadaşlar bu iki kümenin kesişiminin eleman sayısıdır. İşte iki kümenin kesişimi yüzde yirmi elemanlı olmalı. Buradan fiziğin geri kalanının yüzde yirmi, kimyanın geri kalanının da yüzde altmış olduğunu görebilirsiniz. Şu an toplarsak yüzde altmış, yüzde yirmi daha yüzde seksen, yüzde yirmi daha yüzde yüz kümenin tamamı sağlandı bakın. Şimdi kesişim yüzde yirmilik elemana sahip ve bunun altı kişi olduğunu soru bize söylemiş. Sınıftaki öğrenci sayısını soruyor. Yani aslında bu kümenin yüzde yüzünün kaç olduğunu sormuş. Bakın yirminin beş katı yüz yapar. O zaman altının da beş katı bize istenilen sınıf sayısını verir. Cevap bu yüzden D şıkkı olmalı. Dokuzuncu soruda aşağıda A, B ve C otellerine ait dört, dört farklı etkinlik için bir tablo verilmiş. E, tik işareti olanlar hangi etkinliğin hangi otelde yapıldığını gösteriyormuş. Buna göre tabloyu ifade eden Venn şeması aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şöyle bakabilirsiniz. Bakın dart atışı, dart atışı sadece A otelinde var. B'de ve C'de yok. O zaman e, A şıkkı cevap olamaz. Çünkü dart atışına baktığınızda hem A'nın hem C'nin ortak elemanı olarak duruyor. O yüzden A'yı eledik. E, B şıkkında yine dart atışı ikisinin üç kümenin hatta kesişiminde kalmış. Dolayısıyla B'yi de eledik. C şıkkına bakarsak dart atışı sadece A kümesinde, bu olabilir. E, diğerlerine bakalım. E, animasyona baktığınızda üçünde birden var animasyon. O zaman kesişimde yer almalı. E, bu da öyle. Kesişimde yer alıyor. Sonra yemek yarışmasına bakarsanız A ve B'de var. C'de yok. E, yemek yarışması ama burada B ve C'de verilmiş yemek yarışması. Dolayısıyla C şıkkı olamaz. D şıkkı olabilir mi? Dart atışı sadece e, A kümesinde, A otelinde. Dolayısıyla doğru. Animasyon üçünün kesişiminde olmalı. Bu da doğru. Sonra yüzme yarışması B ve C'de var, A'da yok. E, yüzme yarışması gerçekten B ve C'de var, A'da yok. E, diğer yandan yemek yarışması A ve B'de var, C'de yok. E, bu da doğru. O zaman tüm seçenekler sağlandığı için cevap D şıkkı olacak. E şıkkını da görmek isteyebilirsiniz. Ama zaten dart atışından bunun da elendiğini görebilirsiniz. Çünkü dart sadece A kümesinde olmak zorundaydı. E, bu durumda doğru seçeneğimiz D şıkkı olacak. onuncu soruda verilen eşitliğe göre x artı y toplamı kaçtır? Arkadaşlar sıralı ikili biçiminde verilmiş. Bakın bu sıralı ikili de iki üzeri x artı birin altmış dörde, seksen birin de üç üzeri y eksi ikiye eşit olması gerekir ki bu sıralı ikililerin eşitliği sağlanmış olsun. Karşılıklı olarak birinciyi birinciye, ikinciyi ikinciye eşitliyoruz. iki üzeri x artı bir eşittir altmış dört.
ikinin hangi kuvveti altmış dörttür? altıncı kuvveti. E buradan x eşittir beş bulunur. İkinci kısımda seksen bir eşittir üç üssü y eksi iki olmalı. üçün hangi kuvveti seksen bir? üçün dördüncü kuvveti seksen bir. Öyleyse ikiyi sağ tarafa atarsak y eşittir altı olacak. Buradan bizden x artı y istendiği için beş artı altıdan cevap on bir olmalı. on birinci soruda A kümesi x'lerden oluşacak, öyle ki x ilk üç pozitif tam sayı. Arkadaşlar ilk üç pozitif tam sayımız bir, iki ve üçtür. B kümesi x'lerden oluşacak, öyle ki x yüz yirmi bir sayısının rakamları, yüz yirmi bir sayısında bir ve iki rakamları var. Bir küme içerisinde aynı rakam birden fazla sayıda bulunamaz. Buna göre A çarpı B kümesinin grafiğinin hangisi olduğu sorulmuş. Arkadaşlar A çarpı B dediği için ilk verilen x ekseninde, ikinci verilen y ekseninde belirtilmelidir. Bu nedenle biz x ekseninde A kümesinin elemanlarını, y ekseninde B kümesinin elemanlarını söylemek zorundayız. A kümesi bir, iki, üç, B kümesi bir, iki, üç verilmiş. Bakın oysaki bir ve iki olmalıydı. O yüzden A olamaz. Aynı şekilde B'de, B şıkkı da olamaz. Çünkü bir, iki, üç verilmiş B kümesinde. C şıkkına baktığınızda A kümesinin sıfırın oğlu elemanına da karşılık bir şeyler gelmiş. sıfıra, bire, ikiye, üçe gelmiş. O zaman sıfırın karşılığında bir şey çıktığı için bu yanlış olacak. D şıkkına baktığımızda e, şurada bakın bir virgül sıfır diye bir elemanımız var. B kümesinin sıfır diye bir elemanı yok ki böyle bir şey olsun. O yüzden bu da yanlış. A kartezyen B'de biri bire eşlememiz gerekecek. biri ikiye, ikiyi bire, ikiyi ikiye, üçü bire ve üçü ikiye eşlememiz gerektiği için doğru seçenek E şıkkı olmalı. on ikinci soruda aşağıda dokuz tane düzgün altıgen çizilmiştir. Birer kenarı ortak olan altıgenler komşudur. A, B, C, D altıgenlerine komşu olan altıgenlerin içlerinde yazan harflerin kümeleri sırasıyla K, L, M, N olarak verilmiş. Şöyle ben de üstüne karıştırmamak için yazıyorum. K, L, M, N olarak örnekte tanımlanmış. C altıgeninin komşu olan altıgenlerinde yazan harflerin kümesi B, C, D olacakmış. Bakın C kümesini çevreleyen B, C, D olduğu için bunların komşuları da B, C, D'dir. Şimdi buna göre K bileşim L fark M kesişim L'nin en sade halini sormuş. Bu kümeleri teker teker belirleyelim. Mesela K kümesinde kimler var? Arkadaşlar K dediği şey A olarak söylenen kümeydi. E, A'yı çevreleyen, A'ya komşu olan sadece B var. Öyleyse K kümesi sadece B'den oluşacak. Sonra L kümesine bakalım. L kümesi B olarak isimlendirilen kümeydi. B kümesini çevreleyen, bununla ortak bir kenarı olan A var. C, D, C. C'yi iki defa yazamayacağım için A, C, D olarak yazıyorum L kümesini.
A, C, D. Sonra M kümesine gelelim. M kümesini zaten az önce bize kendisi de söylemişti. B, C, D biçiminde olacak. Son olarak N kümesi, N'yi D kümesi olarak almışız. Bu D'yi çevreleyen B, C elemanları var. Bakın B ve C, D'yi çevreleyen, bunları ortak kenarı olan B ve C. Şimdi artık sorunun istediğini yapalım. K ile L'nin bileşimi. Arkadaşlar K ve L'nin bileşimi bunlarda bulunan o tüm elemanlar olmalı. Öyleyse A var, B var, C var, D var. Ortak olan ya da olmayan tüm elemanlar geliyor. Fark M kesişim ne? M ile N'de ortak olan elemanlar B ve C. Şimdi bunları çıkartacağız. A, B, C, D'nin içerisinden B'yi ve C'yi atmamız istenmiş. Bu kümeden B, C'yi atarsak geriye A ve D elemanları kalır. Bu nedenle cevap C şıkkı olmalı. on üçüncü soruda A çarpı B kümesinin grafiği verilmiş. A eksi B'nin ne olduğu sorulmuş. Arkadaşlar A çarpı B dediği için ilk verilen x ekseninde, ikinci verilen y eksenindeki elemanlar olmalı. Yatay eksene baktığınızda eksi ikinin, eksi birin, sıfırın ve birin karşısında elemanlar görüyorsunuz. Öyleyse A kümesi eksi iki, eksi bir, sıfır ve bir elemanlarından oluşmalı. B kümesine baktığınızda dikey eksenden karşılık alan elemanlar bir, birlerin karşısında eleman ve ikilerin karşısında eleman görüyoruz. Öyleyse bu da bir ve iki nolu elemanlardan oluşmalı. A fark B istenmiş. A'nın içinden B'ye ait olanları atmamız istenmiş. A'nın içinde B'ye ait olan eleman var mı? Mesela bir var. biri atmam lazım. A'nın içinde B'ye ait olan başka eleman var mı? Hayır. O zaman geri kalan eksi iki, eksi bir ve sıfır olmalı. Bu da bakın B şıkkında var. Cevap bu yüzden B seçeneği olacak. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.